Yine Çanakkale'de 8-9 Ağustos'ta bir araya geldik. Bu üçüncü bir araya gelişimiz. Çanakkale Muharebeleri Türk tarihinde bir psikolojik dönüm noktasıdır. 1915'te Türk ordusu Çanakkale'de ve bütün Birinci Dünya Savaşı cephelerinde olağanüstü büyük başarılara imza atmıştır. Bu başarıların şüphesiz en önemlisi tarihsel planda Çanakkale Muharebelerinde ortaya çıkan başarıdır. Bu başarı aynı zamanda İstiklal Harbi'nin kadrolarını, İstiklal Harbi'nin inancını, İstiklal Harbi'nin ruhunu ve İstiklal Harbi'nin başkomutanını da oluşturmuştur. Burada çarpışan komutanlar, subaylar, askerler cephenin ardı vatan düşüncesiyle ocaklarını, evlerini, eşlerini, çocuklarını, özetle Türkiye'yi vatan yapan her şeyi savunmuşlar. Onun için Çanakkale ruhu yaşamaya devam etmelidir. Çünkü Çanakkale ruhu Türk'ün vatan savunmasının en önemli sembollerinden birisidir.
Mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher.
Burada her yer şehitliktir. Biz de Zafer Partisi olarak 3 yıldan beri 8-9 Ağustos'ta Çanakkale'de oluyoruz. Akşamı 57. Alay'ın bir süre karargah olarak kullandığı ordugahta geçiriyoruz.
Ümit Bozkurt, Ümit Bozkurt,
Çanakkale geçilmez diyen ruh, bu zafer kuşağının ruhudur.
Bu ordunun askerlerini ve bu ordunun en seçkin komutanlarından birisi olan Cumhuriyetimizin kurucusu, İstiklal Harbimizin önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü onurla anacağız, anmaya devam edeceğiz. Zafer Partisi her cephede mücadele veriyor ve vermeye devam edecek. Hep birlikte Türk milletinin zaferine doğru ilerliyoruz ve zafer büyük Türk milletinin olacak. Ve sonra 9'u sabahı yürüyüşümüze başlayarak Conk Bayırı'na geliyoruz. Bütün burada gençler ve her yaştan gençler dedelerinin savaştığı, şehit düştüğü, yaralandığı yerlerden, yollardan ve siperlerden geçerek onların yaşadıklarını adeta tekrar hayal etme imkanına kavuşuyorlar. Onun için Çanakkale'de olmak, Çanakkale ruhunu yaşamak olağanüstü büyük bir öneme sahip. Bu ruhu yaşatmaya ve gelecek nesillere taşımaya devam edeceğiz. Evet.
Burada şu anda ciddi bir şekilde kalp çarpıyor. Bu benim kalbim, senin kalbin, onun kalbi pıt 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 ama onlar birleşince güm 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 diye çıkıyor.
Bu tarihi alanın altında nereyi kazsak bir savaş kalıntısı, nereyi kazsak bir şehit cenazesi kalıntısına rastlayabiliriz. Bunların hepsi kutsal. Biz gençlerimize bu kutsaliyeti, Çanakkale topraklarında yaşamanın önemini ve bu toprakların kutsallığını, o ruhu kazandırmak zorundayız.
Elbette ki aynı şeyi savaştığımız birçok cephede yapabiliriz. Fakat Mustafa Kemal'in Atatürk olma yolunda ilerleyişinin ilk çıkış noktası olan bu yerde, şairin ifade ettiği haliyle bir devrim battığı bu yerde ve yine aynı şairin, aynı mısraların devamında vatan kalbinin, bir vatan kalbinin attığı bu yerde başlatılması çok önemli. Dilerim bundan sonra da kesintisiz her yıl devam eder ve gelecek kuşaklara aktarılır.
Burası aslında manevi olarak insanı belki düşündüğümüzde hüzünlendirmesi gereken bir yer gibi. Ama burada insanların mutlu olduğunu görüyorum. Burada birlikte olmaktan bir kere mutluyuz. Burada unuttuğumuz şeyleri hatırlamaktan mutluyuz. Burada bilmediğimiz şeyleri öğrenmekten mutluyuz.
Biz Zafer Partisi olarak işgale dur diyen atalarımızın soyundan geliyoruz. Mustafa Kemaller burada oturuyor. Her biri bir bayrak. Biz buradayız.
Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'a çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik düzenlediği için. Tekrardan Türk'ün ruhunu canlandırdığı için.
Yani her Türk gencinin bu coşkuyu içinde yaşayabilmesi için buraya gelip bunu en az bir kez deneyimleyebilmesi lazım.
Bu bir bayrak yarışı. Bugün bizler buradayız. Ama yarın öbür gün bu genç kardeşlerimiz bizlerin yerinde olacaklar. Bir Çanakkale ruhu orada da devam edecek.
Bu toprakların her yerinde Türk askerinin kanı vardır, Türk askerinin canı vardır, Türk askerinin kemiği vardır, Türk askerinin mermisi vardır. Özetle başınızı koyup uyuduğunuz toprağın altında dikkatle dinlerseniz şehitlerin bu vatan için atmaya devam eden kalp seslerini duyacaksınız.